Dilsiz. Dolusun değil mi? Tamam tamam. Ya Ferhat'ın canı çok sıkkın. Sen biliyor musun ne olduğunu? Yo. Neyse öğreneceğiz artık.
Abidin abi, bir yere mi gidiyorsun?
Ufak bir işimiz var, onu halledip geleceğiz Gülsüm. Çocuk sana emanet.
Tamam, tabii.
Hayırdır abi, bir yere mi gidiyoruz?
Bir bölgede uyuz vakasına rastlamışlar. Onu karantinaya alacağız, gelin. Alo. Sıkıntılı Sami Efendi'yi nerede bulabilirim?
Abi Silivri yolu üzerinde terk edilmiş eski bir fabrika var. Orayı üs gibi kullanır. Her türlü pis işini oradan yönetiyor.
Eyvallah.
Konu şu, ben zamanla onun gözünde, yani Ferhat'ın gözünde bambaşka bir çocuk gördüm. O onlar gibi değil. Özünde de asla onlar gibi olmak istemiyor. Ama mecbur kalmış.
Dilsiz burada kal.
Geç şuraya. Hadi sık ulan. Sık. Üçe kadar sayacağım. Eğer sıkmazsan kafana sıkacağım. Bir, iki, üç.
Teyzemin oğlu tanıştırayım. Sami Bey. Sami Bey, Ecel'in. Ecel'in Sami Bey abi.
Bu kadar çatapata ne gerek vardı Sami kardeş? Bak şehir mezarlığına döndü burası. Oturup güzel güzel konuşacaktık değil mi? Neyse. Şimdi birincisi biz o ihaleye gireceğiz. İyi olan kazanacak. İkincisi senin başın oynamayacak. Yok hala oynatırım diyorsan onun da çaresi var bizde. Duydun mu lan beni? Anladın mı? Anladın mı lan? Ha?
Anlaşıldı. Tamam.
Güzel. Gidelim abi.
Beni öldürmediğine pişman olacaksın Ferhat Efendi. Çok.
Bana bakın, Sami Efendi rahat duracak birine benzemiyor. Uyandırayım hepinizi ha. Şimdi sağlam bir tokat yedi ya bu herif. Bunun arkası kesilmez, ayık olun ha.
Her zaman ayığız teyzemin oğlu.
Abi yenge nerede? Hastanedeyse ben nöbete gideyim.
Doktor yok.
Nasıl yok? O ne demek?
Gitti.
Ne demek gitti abi ya? Nereye gitti?
Soru sormayın bana Abidin. Soru sormayın bana. Doktor moktor yok. Gitti bitti. O kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.